Merhabalar değerli izleyiciler. 7 Haziran'dan hepinize sevgiler, selamlar. Şimdi iki gündür bütün siyasi çevrelerde Meral Akşener Erdoğan görüşmesi konuşuluyor. Dün akşam itibariyle İYİ Parti'den bir çıkış oldu. Kimdi ya? Evet. Bak şimdi adını söyleyemeyeceğim. Yani Meral Akşener'in bu ziyaretini hoşuna gitmediklerini söyleyenler çıktı. Partiyi bağladığı diye eleştiri var. Yani Meral Akşener tamam genel başkan değil ama Erdoğan'la görüşmesi, üstelik bunu partiye daha sonra haber vermesi. Müsavat Dervişoğlu da konuştu ama görüşmeden sonra arayıp ne konuştuğunu ya da işte ben gittim dediğini, bunun da parti içinde büyük rahatsızlık yarattığını söylediler. Yani öyle bir İYİ Parti'de tartışma var. Ama tabii işin özü o değil. Yani İYİ Parti tabii işte tepki gösterebilir, hoşuna gidebilir, o ayrı. Ama genel olarak ne oluyor Türkiye'de? Şimdi pek çok yorum yapıldı. Ben de söyledim ama ben ilk günden beri söylediğim için hani diğer konuşanlardan biraz daha farklı değerlendiriyorum. Yani daha hemen seçimlerden sonra size hatırlayacaksınız. Dün de söyledim, yine söyleyeyim. Hemen seçimlerden sonraydı. Dedim ki Meral Akşener'i yakında kabinede görürsek şaşırmayalım. Çünkü hani altılı masa olayı, o şu bu falan derken aslında şöyle bir manzara çıktı. Yani bu seçimin kaybedilmesinde Meral Akşener'in çok ciddi rolü var. Daha önce de var rolleri. Şimdi onları anlatmak istiyorum. Çünkü herkes Meral Akşener'in konuşmasını, Erdoğan'ın konuşmasını dile getirirken aslında Meral Akşener'le görüşmeden aşağı yukarı bir hafta 10 gün kadar önce yanılmıyorsam Erdoğan Abdullah Gül'le görüştü. Abdullah Gül eski Cumhurbaşkanı, Erdoğan'ın en yakınlarından biri. Hilal Köylü Serbestiyet sitesi var, bir haber sitesi. Onun muhabiri o yayınladı. Fakat detay yok. Yani sadece görüştüler. Ve görüşme süresi 3 saat. Şimdi gizli bir görüşme. Niye? Medyaya yansımadı. Yani Hilal Köylü'nün yazması dışında bir gördüğüm yerde, o da küçücük bir haber. Yani Abdullah Gül'le görüştü. Tabii detayda olmayınca nedense hani bunun bir önemli görüşme olduğunu da ya farkına varmadılar ya da öyle söylendi. Yani aman bunu gizli tutalım diye. Çünkü Meral Akşener'le görüşmeyi biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi Başkanı Fahrettin Altun 3 saat öncesinden ilan etti. Yok, 5 saat öncesi aşağı yukarı ilan etti. Yani bugün Sayın Cumhurbaşkanımız Meral Akşener'le bir görüşme yapacaktır. Saat 17'de külliyede diye açıklama yaptı. Ama aynı açıklama Abdullah Gül için yapılmadı.
Hatta Abdullah Gül'ün görüşmesi basına da sızdırılmadı. Hilal Köylü bunu bir şekilde duymuş. O da 3 cümle yazdı. Yani görüştü, 3 saat sürdü diye. Şimdi Abdullah Gül olayı tabii çok önemli. Ben size bir iki bir şey anlatmak istiyorum geçmişe doğru. Değerlendirmenizi lütfen ona göre yapın diyorum. Şimdi Meral Akşener ve Abdullah Gül, bu iki figür Erdoğan'ın etrafında hep olan, yani Erdoğan'ı merkez kabul ederseniz hep onun etrafında dönen iki önemli figür. Şimdi Abdullah Gül 2018 Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhurbaşkanlığına aday oluyordu. Nerenin adayı oluyordu? Hani Ekmelettin İhsanoğlu aday yapıldı ya. Bir dakika. O 2014. Ona giremiyordu zaten. Pardon. 2018 seçimlerinde Abdullah Gül'ün adaylığı söz konusuydu. Ama olmadı. Neden? Meral Akşener engelledi. O seçimde Abdullah Gül'ün şart olarak koştuğu iki şey vardı. Bir, bütün bu bileşenler, yani muhalefette olanların tamamı ya da bize seçimi kazandıracak orandaki bölümü açıktan destek verecek. Bir. İki, Cumhurbaşkanı seçimi halinde Erdoğan ve ailesine dokunulmayacak. Bakın çok önemli. Erdoğan ve ailesine dokunulmayacak. Bu planı son dakikada, her şey hazırdı. Bitmişti. Bir pazar günüydü hatta. Ve Kılıçdaroğlu o akşam açıklama yapacaktı. Yani bizim ortak adayımız Abdullah Gül'dür diye. Son anda Meral Akşener dedi ki hayır. Biz Abdullah Gül'ün adaylığını desteklemeyiz. Bunun üzerine Abdullah Gül ben aday olmam dedi. Ve Meral Akşener de aday oldu biliyorsunuz. İşte o seçimde hatırlayın şey de adaydı. Muharrem İnce. Öbür taraftan Temel Karamollaoğlu da aday oldu. Selahattin Demirtaş da aday oldu. Böylelikle çoklu aday oldular. Erdoğan da birinci turda yine 52 ile seçildi. Şimdi kim engelledi bunu? Meral Akşener gözüküyor değil mi? Ama benim aldığım bilgiler ve hissiyatım olarak söyleyeyim, Erdoğan var arkasında. Çünkü Erdoğan böyle bir yapılanmayı kendine karşı kabul etmedi. Bunun büyük bir tehlike olduğunu gördü ve Meral Akşener devreye girdi. Ben kabul etmiyorum deyince İYİ Parti olarak çaresiz kalındı. Abdullah Gül de zaten bu koşullar altında ben CHP'nin adayı gibi ortaya çıkmam dedi. Tabii bu CHP'de de çok tartışılıyordu ama eğer Meral Akşener bir şekilde karşı çıkmasaydı adaylığı olacaktı. Ve CHP'liler de fire vermekle beraber nasıl daha önce Ekmelettin İhsanoğlu'na oy verdilerse bu sefer de Abdullah Gül'e oy verecekti büyük bir bölümü. Seçilebilir miydi?
Bilemiyorum. Erdoğan ilk turda 52 aldı. Yani karşısında ha 5 aday, ha 1 aday. Ama Abdullah Gül belki AKP'lileri de çeker diye düşünülüyordu. Ama bu geçti gitti. Şimdi Meral Akşener'in kırılma noktaları var. Şimdi Erdoğan'ın kabus yılı 2013. 2013'te Gezi olayları var ve 17-25 Aralık olayları var. Erdoğan bu iki olayı hala unutmadı. Ve o günden beri de hem çok endişeli günler yaşıyor hem de şahinlik dozunu giderek arttırdı. Çünkü Gezi olaylarında toplumun laik, medeni, eğitimli ve paralı kesiminin nasıl ayağa kalkabileceğini gördü. Ve o gücün karşısında bakmayın sayısal olarak az bile olsa toplumun diğer kesimleri de çok fazla karşı çıkamaz. Yani şöyle bir düşünceye kimse kapılmaz. Ya tamam Gezi'yi yaptılar da kardeşim onun dışında halkın büyük bir bölümü bunu desteklemiyor falan. Hayır, öyle olmuyor işte. Yani dünyadaki örnekleri de pek çok devrimsel girişim, iktidarları deviren girişim öyle halkın bütünüyle falan olmadı. Ya da büyük çoğunluğuyla olmadı. Daha aydınlık, daha ilerici, daha medeni, daha iyi gelir kaynaklarına sahip olan insanların ayağa kalkmasıyla ondan sonra diğer kesimleri de arkasına topluyor. Erdoğan ve kurmayları bu tehlikeyi gördüler. İkinci büyük tehlike ise 17-25 Aralık'ta. 17-25 Aralık'ta devletin içinde bizzat kendi eliyle sokup yerleştirdiği ve palazlandırdığı bir ekibin kendisini devirebilmek için her şeyi yapabileceğini gördü. 17-25 Aralık içerik olarak yanlış değil ama hepimiz biliyoruz ki o operasyonun temel amacı Erdoğan iktidarını devirmekti. Nitekim mantıken bakıldığı zaman 17-25 Aralık'ta çıkan çaptaki bir yolsuzluk dünyanın her medeni ülkesinde, her demokratik ülkesinde iktidarları yerle bir eder. Ama Türkiye'de öyle olmadı. Erdoğan buna direndi ve belki de gelmiş geçmiş bütün başbakanlar içinde ilk defa başbakan olmasının ne kadar güç verdiğini fark ederek olayın üstüne gitti. Yargıyı darmadağın etti, polisi darmadağın etti. Bütün çıkan aleyhine o ses kayıtları, yolsuzluk belgeleri yok saydı. Onların hepsini sümen altına ittirmeyi başardı. Ama ondan sonra dedi ki bu büyük bir tehlike. Ben, ailem ve yakınlarım çok büyük bir tehdit altındayız. O zaman buna tedbir almak gerekiyor. İşte arkasından gelen 15 Temmuz, hani Allah'ın bir lütfu diye de konuşmuştu ya damat bey. Bu bize Allah'ın bir lütfu diye. İşte o ana kadar her şeye rağmen, bütün güçlü olmasına rağmen bir hukuk devletinde yapamayacağı ne varsa 15 Temmuz'dan sonra gayet rahatlıkla yaptı. Önce kendi palazlandırdığı, kendi çıkarı için kullandığı cemaat olayını ortadan kaldırdı. Ondan sonra da MHP'yi de yanına alarak işte bildiğimiz süreci yaşadık. Önce anayasa değişikliğiyle başkanlık sistemi, Cumhurbaşkanlığı başkanlığı, fakat seçimlere kadar tuttular bunu ama iki önemli yetkiyi aldı. Bir partili cumhurbaşkanı, iki atama yetkilerini kendine aldı. Ondan sonra bu şeyle erken seçime giderek 2018'de yeniden Cumhurbaşkanı seçildi ve o günden itibaren de artık tek başına son derece başına buyruk, son derece hoyrat, müthiş bir güç zehirlenmesi ve kibir içinde ama sürekli korkarak başıma bir şey gelirse diye bugünlere kadar geldik. Şimdi 2023 seçimlerini kazanmasından sonra Erdoğan ve çevresine müthiş bir güven geldi. Dediler ki tamam, yani Barta'yı atlattık. Çünkü o seçimlerde aslında kendileri de biliyorlar. O seçimlerin galibi muhalefet. Ama bir puanla ama 5 puanla muhalefet. Ama Suriyeli seçmenler, ama Yüksek Seçim Kurulu'nun yaptığı bir takım numaralar şu anda maalesef kanıtlayamıyoruz ama seçimleri kazanmış gösterildi. Dediler ki şimdi bunu tahkim etmek lazım ama ellerinde imkan yok. Para bitti. Şimdi kamuoyu Erdoğan ve ekibinin oynadığı bu oyunu belki tam anlamıyla göremedi ama dünya bunu görüyor. Ve ne oldu? Türkiye ekonomisi seçimden itibaren daha da büyük bir batağın içine girmeye başladı. Daha önce dolandırıcı dediği, ya ben ülkeyi dolandırıcılara mı bırakacağım <clears throat> dediği Mehmet Şimşek'in uluslararası finans çevrelerinin de baskısıyla ve dayatmasıyla getirdiği ekonominin başına koydu. Tamamen <clears throat> büyük sermaye sahiplerinin ve zenginlerin işine yarayacak bir ekonomik program devreye alındı. Enflasyon hızla arttı, döviz fiyatları daha da hızlı arttı. Anormal bir hayat pahalılığı yaşandı. Bunu kontrol edebileceklerini düşündüler. Bir takım avantalar, şunlar bunlar. Fakat örtülü bir IMF anlaşması da sağlandığı için seçime doğru emekliye, işçiye yeteri kadar destek de sağlayamayınca seçimlerde fena halde yenildiler. İşte sonun başlangıcı oydu. Şimdi Erdoğan bir yıl önce seçim kazanmış muzaffer bir komutan edasıyla Cumhurbaşkanlığında daha da fütursuz hale gelerek otururken bir anda arkasındaki halk desteğini kaybetti ve işte panik anları o zaman başladı. Şimdi Erdoğan'ın bütün derdi şu. 2028'e kadar kalamayacağını biliyor. 2028'den önce yapılacak bir genel seçimde Cumhurbaşkanı adayı olsa bile kazanamama ihtimalinin artık %80'lere 90'lara çıktığını görüyor. Bu durumda ne yapması gerekiyor? Öncelikle kendini kurtaracak kardeşim. Şimdi biraz geriye dönelim. Benim yaptığım bir haber vardı. Buradan anlattım. Dedim ki Erdoğan, Meral Akşener'in çok yakınıyla uzun bir telefon görüşmesi yaptı. 1,5 saat. Ve bu telefon görüşmesinde Türkiye'nin yeni siyasi haritasının konuşulduğu, Erdoğan'ın görevi bırakabileceğini belirttiği, ancak kendisine, ailesine ve 400 çalışanına dokunulmazlık istediğini söylediğini anlattı. O gün itibariyle kıyamet koptu. İşte birçok yerde haber oldu. İşte bu gerçek mi değil mi? Kimse gidip Meral Akşener'e soramadı. Sadece o tarihlerde İYİ Parti'nin basın danışmanı olan Murat İde böyle bir Twitter üzerinden bir mesaj yayınladı. Dedi ki Erdoğan, Meral Akşener'in çok yakını birinin Erdoğan'la görüştüğü iddiaları var. Ancak o tarihte Meral Hanım İzmit'teydi. Yani ne alaka? Yani telefon görüşmesi diyoruz zaten. Ve başkası da şey olmadı. Ha, haberin üzerine de kimse gidemedi. Bir kişi bile Meral Akşener'e bunu sormadı. Ya sizin bir yakınınız diye. Onu yapmak yerine herkes kim olabilir? İşte burada Lütfü Türkkan Meral Akşener'e komşu sayılır. Yani yakın oturuyorlar. İkisi de Beylerbeyi civarında oturduğu için. Ona söylediler. Yok o mu olabilir, bu mu olabilir falan. Ya ben artık en sonunda dedim ki ya yani kimse anlamıyor galiba ya. Çok yakını diyorum, çok yakını. Gene anlamadılar. Ben de artık söylemedim yani o çok yakınının kim olduğunu. Arif olan anlıyor zaten. Ve bu yalanlanmadı. Şimdi orada <clears throat> ilk o zaman çıktı. Erdoğan'ın garanti istedi. Erdoğan belki bugün bile bırakmaya razı gelebilir. Çünkü hem çok yoruldu, hem çok yıprandı, hem de Türkiye'nin her türlü sorunu çok arttı. Fakat gelinen noktada görevi bırakıp gitme şansı da yok. Kafasında tek şey var gözlediğim kadarıyla. Güvenilir birine emanet etmek. Bakın bu oğlu olamaz. Hani hep diyorlar ya Bilal Erdoğan hazırlanıyor. Yok yok, damadı hazırlanıyor. Hiçbiri ne damat ne öbür damat ne oğlu bir şekilde Erdoğan'ın yerini alsalar bile, yani AKP'nin başına geçerek onu koruyacak güçte ve yetenekte değil. Onun için Erdoğan'ın çok güvenilir bir isme ihtiyacı var. Ve bu isim çok fazla yok. İşte bunlardan biri Abdullah Gül. Abdullah Gül aslında 2018'de CHP başta olmak üzere muhalefet blokuna bu şartı sürmüştü. Yani ben bir şekilde seçilirsem Erdoğan ve ailesine dokunulmayacak. Benden bunu istemeyeceksiniz. Bunu söylemiş miydi? Söylemişti. Şimdi Erdoğan bunu biliyor. Fakat o gün itibariyle rakip olarak seçime girmesi tehlikeydi ve onu bertaraf etmek için bana göre ve aldığım bir takım kulis bilgilerine göre Meral Akşener'i kullanarak ya da Meral Akşener'e bir şey üfleyerek kulağına, yani aman ha bak bu Abdullah Gül olursa diye, yani ille kabaca böyle çağırıp da aman Abdullah Gül'ü engelle gibi değildir bu işler zaten. <clears throat> Bir şekilde ona bir haber gider ve onun bir tehlike olduğuna inanır Meral Akşener, karşı çıkar. Şimdi Meral Akşener görüşüyor. Ama ondan 10 gün kadar önce Abdullah Gül'le görüşme var. Ne var şimdi? Özgür Özel'le görüşme var. Ben size Özgür Özel'le olan ilişkileri bir hayli uzunca anlatmaya çalıştım. <clears throat> Bunu tabii işte CHP AKP'ye mi yamanıyor, onun koltuk değneği mi olacak, MHP'nin yerine mi geçecek, efendim Özgür Özel teslim mi oluyor falan gibi eleştiriler geldi. Tabii dışarıdan bakınca gelişmelere böyle görünüyor ama evet görünüyor. Bunu ben de görüyorum. Yani Özgür Özel yumuşama derken ne bekleniyor? Ama şu var. Erdoğan yumuşak geçişle gitmek istiyor. Bunun için de taşın altına elini koyacak ama kendisine de dokunmayacak kişiler lazım. Bunun için bir pazarlık olduğunu görüyorum. Yani ancak o kadar söylerim. Yani başka detay da vermek <clears throat> sağlığa aykırı. Yani sağlığa aykırı derken yani isim veremem, yazılı bir şey koyamam. Adam der ki işte bazıları diyor ya işte zırva mırva falan. <laughs> Bu durumda Erdoğan'ın yeni bir siyasi yapı hazırlama telaşı ve hazırlığı içinde olduğunu görmek gerekiyor. Erdoğan bırakacak, mecburen bırakacak. Çünkü görev süresi bitiyor. Şimdi şöyle bir erken seçim tahayyül etmeyin. <clears throat> 2025'te seçim olacak, Cumhurbaşkanlığı da olacak. İşte CHP adayı çıkacak, kazanacak diye bakıyorlar. Belki de ortak aday gene yapacaklar. Öbür tarafta Erdoğan. Bu hayal. Eğer Erdoğan görevi bırakmak durumundaysa zaten, çünkü taşıması mümkün değil bakın bu sorunları. Dışarıdan destek gelmiyor. Bak en son Putin. Putin'in bu şekilde konuşması Erdoğan'ın ne kadar zorda olduğunu görüyor. Şimdi bakın Erdoğan'ın Batı ve Amerika ile ilişkileri iki ayak. Bir takım uygulamaları, istenilen şeyleri yerine getirmesi, efendim Batı ile iyi ilişkiler içinde olması gizli de olsa, yani kamuoyuna höt möt diye geçen. Buralarda bir sorun yaşamıyor. Burada mültecileri burada tutuyor, Batı'nın istediklerini yapıyor, işte oradan gelen paralarla ülkeyi döndürmeye çalışıyor. Buralarda sorun yok. Sorun nerede çıkıyor? Sorun demokratik anlayışta ve özellikle Kürt sorunu konusunda, Güneydoğu sorunu konusunda işte orada arıza var. Şimdi Erdoğan da biliyor ki orayı halletmeden buradaki avantajını kullanamayacak.
Orayı halletmek istiyor. Ama orayı da bütün bu söylemlerden ve yapılanlardan sonra rahat ve huzur içinde halletmesi mümkün değil. İşte bir şekilde 11'inde yapılacak olan PYD seçimini ertelettiler. İptal edilmedi. Ağustos'a kaydı. Zaman kazanılıyor. Bu zaman içinde Erdoğan'ın bir şeyler yapması lazım. Hem kendini güvenceye alması lazım ve eğer mümkünse görevi bir şekilde devretmesi lazım. Ama devrederken hem ortalık kırılıp dökülmeyecek, hem büyük bir çoğunluk ha bak bu olur diyecek. Yani bir tür ulusal mutabakat gibi. Ve Abdullah Gül bu iş için Erdoğan adına biçilmez kaftan oluyor. Çünkü bakmayın siz, Erdoğan'ın etrafında bir sürü insan var ama bunların içinde gerçekten güvenebileceği, bana kazık atmayacak diye düşüneceği bir ya da iki adam var. Bunlardan biri Abdullah Gül. O halde bir tarafta Abdullah Gül, bir tarafta Meral Akşener'i yeniden diriltip onu bir yere oturtmak ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni taşın altına elini sokmaya ikna etmek. Onun için 11'inde yapılacak olan Erdoğan özel görüşmesi bu açıdan bakınca çok önemli. Çünkü bu anayasa tartışmaları, yeni anayasa filan derken göreceksiniz önümüze öncelikli olarak parlamenter sisteme geçiş için anayasa değişikliği gelebilir. Bana göre gelecek. Çünkü Erdoğan'ın da başka çıkışı yok. Başka türlü kendini kurtaramaz ama bu çıkışı da ancak garanti alarak yapacak. Yani benden sonra benden hesap sorulmasın. Şimdi Doğru Parti liste yayınladı. Dedi ki öyle ya da böyle. Yani iktidar değiştiği an biz bu kişilerden hesap sormak durumundayız. İçinde Cumhurbaşkanı da var. Bugün Memduh Bayraktaroğlu'nun yazısı var. Erdoğan'ın görev süresi bittikten sonra dokunulmazlığı falan kalmıyor. Öyle 400 milletvekiline falan ihtiyaç yok. Bir soruşturma anında pat diye evinden alabilirler. Yakınlarını alabilirler. Saray efradını alabilirler. Şimdi bunu söyleyince canım olur falan değil. İşte onu anlatmaya çalışıyorum. Bunun güvencesini almak durumunda. Onun için Abdullah Gül formülü var. Bu hep dolaşır. Tabii Abdullah Gül demek aynı zamanda cemaatin de rahatlaması demek. O da ayrı bir kolay tabii konu tabii. Ama Türkiye'nin geleceğini şimdiden dizayn etmeye çalışıyor sen kendinden sonrasını. Ölümüne ve ölümünden sonra ailesini korumak için. Bütün mesele bu. 11'inde bu açıdan söylüyorum. Özgür Özel'in hiçbir şeyi saklamadan açıklaması gerekiyor. Öyle ya da böyle. Kararı ne verirse verir. Şu kararı verebilir. Yani Erdoğan böyle diyor. Biz hızla demokratik şeye geçelim. En azından anayasa değişikliği olsun. <clears throat> Yani ben Özgür Özel'in <clears throat> ya da CHP'nin mevcut Erdoğan iktidarına bakan vereceğini tahmin etmiyorum. Bunu talep edenler var. Erdoğan'ın da yaklaşımı böyle. Ama bu bir intihar olacağı için böyle bir olay bana göre gerçekleşmez. Ama şu gerçekleşir bakın. Parlamenter sisteme geçmek üzere anayasa değişikliği yapalım. Cumhurbaşkanı olarak Erdoğan kalsın ama sembolik Cumhurbaşkanı olacak. O Cumhurbaşkanı parlamentodan birini başbakan olarak atasın. Hatta parlamentoda bağımsız nitelikte olan birini başbakan olarak atasın. Bir ulusal birlik hükümeti kurulsun. Yani AKP, CHP, MHP, İYİ Parti, hatta grubu olan partilerden, DEM Parti'yi bilemiyorum. Yani o başka bir boyut. Ama bir ulusal birlik hükümeti, işte o zaman CHP taşın altına elini koyabilir. Ve bu hükümetle ya normal zamanına kadar devam ya da 2026'da seçim yapalım. Önce bir restorasyon olsun hemen. Güven kazanılsın iç dış ilişkilerde. Bir düzenleme yapalım. Erdoğan da sessiz sedasız orada otursun görev süresi bitene kadar. Sonra 2025'te, işte 2026'da bir erken seçimle ama parlamenter sistemle seçim yapalım. Bana göre bu plan, fakat işte burada mesela Abdullah Gül'ün önemli bir yerde oturması gerekiyor. Nedir onun da formülü? 12 Mart'ta uygulanan ara rejim gibi. Yani bir anayasa değişikliği yaparsın, bir geçici madde koyarsın. Bu geçici maddede de başbakan parlamento dışından tarafsız bir isim olabilir. Bir şey değil ki. Yani anayasaya ek madde koyarsın. Çünkü başbakan, bakanlar dışarıdan alınabilir ama parlamenter sistemde başbakan parlamento üyesi olmak zorunda. Anayasa gereği. Ona bir geçici madde koyarsın. 2028'e kadar dersin. Yeni Cumhurbaşkanı seçimine kadar dersin. Böyle bir formül için Erdoğan ikna olmuş ya da başkalarını ikna etmeye çalışıyor olabilir. 3 saatlik görüşme sadece hanım nasıl, çocuklar nasıl, ne yapıyorsun diye geçmez. Ya da bu kadar gizli tutulmasının bir sebebi var. Müthiş bir hazırlık olduğunu görüyorum. Abdullah Gül'e yakın olan yazar çizerlerin de bu konuyu fazla dile getirmeden ama Türkiye'nin feraha kavuşması için adımlar atılması gerektiğini belirten bir takım yazılar yazıyorlar. Bu bilgileri beynimize sokmadan onları anlamak zor olabilir. Onu da söyleyeyim. Ama bu bir yeni bir bana göre açılım. Önümüzdeki günlerde bu tür sürprizlerle karşılaşma ihtimalimizin ben yüksek olduğunu düşünüyorum. Bunu da size aktarmak istedim. Bugünlük bu kadar diyorum. Bu konuyu anlatmaya çalıştım. Zor belki biraz anlatması da zor oldu. Ama inanın Bir şeyler değişiyor. Erdoğan her şeyin farkında artık. Taşıyamayacağını biliyor. AKP'nin de taşıyamayacağını biliyorlar. Her ne kadar yaratılan büyük zenginlikle bir kurumsallaşma olsa bile Erdoğan'sız AKP'nin Türkiye'yi taşıyamayacağı biliniyor. O halde yepyeni arayışlar içinde olmaları da aslında çok tuhaf değil. Bunu beğenip beğenmemek de kamuoyunun takdiri olacak. Ama bu ya da buna benzer bir formül önümüzdeki günlerde önümüze gelebilir diyorum. Yarın sizden gelen sorulara cevap vermeye çalışacağım. Yorumlar var. Yani hem bu konularda var. Akşener'le ilgili var. Efendim Özgür Özel'le ilgili de var. Kısa kısa yorumlar da var. Bir de normal günde konuşmadığımız birkaç sorunlar var. Onları da aktaracağım. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyilikler, esenlikler. Hoşça kalın.